Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün 30 Mart 2021. Ben 7 Şubat günü dut ağacıma yarma aşı, kalem aşı yapmıştım. Bugün de aşı noktasına bir uygulama daha yaparak işlemi sonuçlandırmaya yaklaştım. İşlem henüz sonuçlanmadı. Aşıyı yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattım. Şimdi o aşı uygulamasını ve sonucunu birlikte izleyelim. Dut ağacımıza yarma aşı yapacağız. Yarma aşı için önce diğer urmu dudundan uygun çelikleri aldım ben. Bu çeliklerden aşı kalemi yapacağım ve yarma aşı olarak bu ana gövdeye uygulayacağım. Şimdi ana gövdenin üst kısmını keserek uzaklaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için makasla kesmemiz gerekecek. Üst kısmı kestik. Bu şekilde dümdüz bir yüzey oluşturmamız gerekiyor. Makastan geriye kalan küçük çapaklar olursa bu çapakları keskin bir bıçakla ya da maket bıçağıyla düzlemeniz gerekir. O çapakları almanız gerekir arkadaşlar. Evet, bu işlemin ardından şimdi yarma aşamasına geçiyoruz. Bir gözün buradan bir gözün buradan çıkmasını istediğim için yarma işlemini bu şekilde yapacağım. Evet. Bıçağımız bu şekilde beklerken ben de çelikleri hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bir gözümüz var. Gayet sağlıklı. Şuradan şu şekilde keskin bir bıçakla bir hamlede kesi çıkaracağız. Sonra aynı işlemi öbür taraf için yapacağız arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi aşı kalemimizin şu uç noktasından kesiyoruz. Oradaki göz bize yetecek. Gördüğünüz gibi aşı kaleminde bir burada gözümüz var. Bir de burada gözümüz var. Şimdi bu bıçağımızı çıkarıyoruz. Bu yardığımız noktaya bu aşı kalemini sokuyoruz arkadaşlar. Buradaki amaç buradaki kabukların tamamen örtüşmesi.
Evet, örtüşme sağlanınca işlem tamam olacak arkadaşlar. Buradaki açıklığı boş bırakmak istemiyorum. Oraya da bir tane çubuk hazırladım. Evet arkadaşlar. Dümdüz bir kese oluşturmamız lazım. Şimdi bu çubuğu da buraya yerleştiriyoruz. Kabuklar tam karşı karşıya örtüşecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve işlemi tamamlıyoruz. Üstteki fazla kısmı alacağım. Evet, bu şekilde aşımızı yapmış olduk arkadaşlar. Çok sıkı sarmamız gerekiyor. Çok sıkı sarınca bu kabuklarla aşı kalemindeki kabuk daha kolay kaynaşır ve aşımız tutar arkadaşlar. Bu sıkı sarma işlemini de en güzel bisiklet tekerleğinin iç lastiğiyle yapıyoruz. Bu hem sarma işlemini güzel yapar hem de sarma işlemi bittikten sonra tekrar gerilerek eski haline gelmeye çalışır ve sıktıkça sıkar. Bu da aşının tutma ihtimalini artırır. Evet arkadaşlar, sarma işlemini bitirdik. Ben bunda iki göz kullanmıştım ama şu gözü almaya karar verdim arkadaşlar. Böylece bütün enerji tek bu gözlere çalışacak ve inşallah aşımız güzelce tutacak arkadaşlar. Aşı macunuyla bu açtığımız yaraları kapatırsak aşımızın sağlığı açısından daha iyi. Evet arkadaşlar, macunumuzu da sürdükten sonra geriye tek bir işlem kalıyor. Şubat ayının ilk haftasında olduğumuz için geceleri soğuk geçiyor. Bu sebeple bir pet şişeyi şu şekilde yarıyoruz. Evet, gözlere zarar vermeyecek şekilde açacağız. Ve pet şişeyi buraya geçireceğiz arkadaşlar. Sonra güzelce bağlayacağız ve işlemi tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, işlemi tamamladık. Artık gerisini zamana bırakıyoruz. Aşılama işlemini 7 Şubat günü yapmıştık. Bugün 30 Mart ve ben 10 gün önce bu şişenin üst kısmına bir delik açtım ve şişenin çok fazla ısınmasını önlemiş oldum. Gördüğünüz gibi burada yeşil bir tomurcuğun uyandığını görüyoruz. Şimdi şişemizi tamamen iptal etme zamanı geldi. Ve makasla şişemizi buradan keseceğiz ve çıkaracağız. Aşımız tuttu. Bir tanesinde henüz patlama yok ama kuruma da yok. Bekleyeceğiz daha çünkü bu patlayan sürgün 8-10 cm uzadıktan sonra buradaki sargıyı da sökeceğiz. Sargıyı sökmezsek gövdeyi sıkar ve madde iletiminde sorun oluşturur. Bu sebeple hem bu aşının tutmasını bekleyeceğiz hem de bu sürgünlerin biraz uzamasını bekleyeceğiz. Ve aşılama işleminin ardından arkadaşlar şu şekilde alt kısımda oluşan sürgünleri kesinlikle kopartmamız gerekir. Bu sürgünler ana gövdeye ait sürgünler olduğu için aşımızı güçsüzleştirecektir. Bu sebeple onları kopartıyoruz. Şimdi bu sürgünlerin uzamasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi 7 Şubat günü yapılan uygulamanın sonucu mükemmel. Bu aşı noktasındaki sürgün 8-10 cm boylandıktan sonra aşı gövdesini saran sargıları da çözeceğiz ve işlemi tamamlamış olacağız. Ancak yarma aşıda aşı noktasıyla ana gövde arasına bir destek çubuğu bağlayıp aşımızın rüzgarlardan korunmasını sağlayabiliriz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Böylece bir paylaşım daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.